Ankaralılar olarak 81 ilde yaşlımızla, gencimizle, çocuğumuzla, kadınımızla, masumlarımızla toplandık. Sana yalvarıyoruz Allah'ım. İsmi azamınla yalvarıyoruz. Bizden kabul et. Bu amelimizi bizden kabul et. Ya Rabbi, dediler ki duayla olmaz. Duaları kabul edenin sen olduğunu bilerek toplandık. Dua ediyoruz. Gazze için Ya Rabbi, senin elçin Hazreti Muhammed Mustafa demişti ki kardeşinize günahsız ağızla dua edin. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla. Topluca sana tevbe ediyoruz ki bu günahsız ağızlarla Gazze için yaptığımız dualarımızı kabul et Ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'de kardeşlerimiz öldürülüyor, çocuklarımız öldürülüyor, kadınlarımız kirletiliyor, hastanelerde, küvezlerde çocuklarımız kurutularak öldürülüyor. Ambulanslardaki çocuklarımıza 300 tane kurşun sıkarak katlediyorlar. Ya Rabbi, gece öldürüyorlar, gündüz öldürüyorlar. Ya Rabbi, şimdi de açlıktan öldürüyorlar. Ya Rabbi, Nuh Aleyhisselam kavmine nasıl dua ettiyse, nasıl beddua ettiyse, bu hain Siyonistlere, işbirlikçilerine, destekleyenlere, sessiz kalanlara Nuh'un duası gibi dua ediyoruz. Ya Rabbi, kurut nesillerini, yok et bunları. Bir tane bırakma Ya Rabbi. Kurut bunları Ya Rabbi. Ya Rabbi, gece toplandık, gündüz toplandık. Gazze'ye gidecek bir yol bulamadık. Bu amelimizi, Kızılay'a geldiğimiz bu amelimizi kabul et Ya Rabbi. Bizden kabul et Ya Rabbi. Tebük seferine bilekleri olmadığı için gidemeyen, gözleri yaşla dolanlar, bu gemilere gözleri yaşla dolu halde binemeyenleri binmiş gibi kabul et. Kadından kabul et Ya Rabbi. Ya Rabbi, Hazreti Muhammed Mustafa sana nasıl dua ettiyse öyle dua ediyoruz. Ya Rabbi, Taif'te taşlandıktan sonra bir bağa sığınmış, ellerini sana açmış. Ya Rabbi demişti, acziyetimi ve zayıflığımı sana şikayet ediyorum. Beni kime bırakıyorsun demişti Ya Rabbi.
Ya Rabbi beni kime bırakıyorsun demişti. Bırakmadın müşriklerin eline. Ya Rabbi 2 milyar Müslümanız. Gazze'ye sahip çıkamıyoruz. Bizi kime bırakıyorsun ya Rabbi? Bırakma bizi. Bırakma ya Rabbi. Bırakma. Bırakma, ver bize fetihi. Özgürlüğü ver ya Rabbi. Hangi peygamberin senin katında duası makbulse öyle dua ediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, bu Gazze'deki mücahitlerin kollarına kuvvet ver Davut'a verdiğin gibi, iktidar ver Süleyman'a verdiğin gibi. Ya Rabbi açlıktan ölüyorlar. Rızıklandır onlara. Meryem'e indirdiğin gibi ya Rabbi. Ya Rabbi 2 milyar Müslüman çaresiz kaldık. Güç yetiremiyoruz. Bu Trump'ın gölgesine sığınan, onlara paralar yağdıranlar, Gazze'de çocuğu parçalanmış bir annenin gözyaşını dindiremeyen ordulara sahipler. Gazze'de bir çocuğa bir bardak su veremeyen ordulara sahipler. Ya Rabbi senin için olmayan makam, senin için olmayan krallık, senin için olmayan iktidar, senin için olmayan hayat, senin için olmayan ordular ne işe yarar ya Rabbi? Ya Rabbi birliğimiz dağıldı. Birlik ver, akıl ver, izan ver ki gidelim bunlara ya Rabbi. Ya Rabbi hangi amelimiz senin katında makbulse Hazreti Muhammed'in söylediği gibi mağaraya sığınan, mağarada kalan, mağaraya sıkışan 3 kişiyi anlatmıştı Allah Resulü. Demişti ki amellerini sana arz ederek o insanları mağaradan kurtarmıştın. Ya Rabbi şimdi buradan hepimiz tüm amellerimizi sana arz ediyoruz. Amellerimizi vesile kılıyoruz. Çıkar bu Gazze'lileri bu mağaradan. Kurtar bu mağaradan ya Rabbi. Ya Rabbi.